Eğitimde eşitlik ve haklarımız için bir aradayız. Basına ve kamuoyuna. Eğitim alanında yaşanan eşitsizlikler ve sorunlar salgın öncesinde de vardı, ancak salgınla birlikte artık katlanamaz boyutlara ulaştı. Salgından önce de pek çok kesim için eğitime eşit erişim mümkün değildi. Ancak salgınla birlikte dünya genelinde dört yüz altmış üç milyon öğrencinin eğitime erişimi tamamen kesildi. Salgın yaşanan eşitsizlikleri ve mağduriyetleri derinleştirdi ve en önemlisi görünür hale getirdi. Milyonlarca öğrenci eğitim hakkından eşit yararlanamıyor. Milyonlarca öğrenci kendilerine dayatılan tekçi eğitimle farklılıklarının yarattığı zenginliği değil dışlanmayı, yok sayılmayı yaşıyor. Milyonlarca öğrenci eşitsiz yarışmacı ve rekabete dayalı eğitim sisteminin kendilerine dayattığı hayatı yaşamak zorunda kalıyor. Milyonlarca öğrenci tarikatların ve cemaatlerin ellerinde yaşamasının kara-, yaşamının kararmasına direnemiyor. Milyonlarca kız öğrenci çaresiz şekilde okulları terk ediyor, çocuk yaşta evliliğe zorlanıyor. Milyonlarca öğrenci sermayeye ucuz iş günü olmaları, iş gücü olmaları için eğitim dışına itiliyor. Siyasi iktidar kendi istediği geleceği oluşturmak için sürekli olarak genç kuşakların kamusal eğitim hakkını sınırlandırıyor ve bu hakkın kullanılmasını olanaksız hale getiriyor. Salgın ise öğrencilerin, eğitim ve bilim emekçilerinin yaşamı üzerindeki yıkıcı etkisi her geçen gün artıyor. Özelde ve kamuda çalışan milyonlarca eğitim ve bilim emekçisi ya işlerini kaybetmemek için düşük ücretlerle uzun süreli ve güvencesiz şekilde çalışmak zorunda kalıyor. Artık salgın hem öğrenciler hem de eğitim ve bilim emekçileri için bir eğitim krizine dönüşmüş durumda. Yaşanan sorunlara, yiten umutlara, çaresiz çığlıklara gözlerini ve kulaklarını kapatmış olan siyasi iktidarın önceliği, eğitim aracılığıyla kendine sorunsuz bir gelecek sağlamak, iktidarın sürekliliğini sağlamak. Bu gidişe daha fazla sessiz kalmak mümkün değil. Biz aşağıda imzası bulunan kurumlar, eğitim alanında yaşanan tüm bu sorunlara ve eşitsizliklere karşı yan yana geldik. Biz öğrencilerimizin eşit eğitim hakkı için ellerimizi birleştirmeye karar verdik. Tek bir öğrencinin dahi geride kalmaması için kol kola girdik. Eğitim emekçilerini savunmanın, halkı ve geleceği savunmak olduğundan hareketle öğretmenlerimiz, eğitim ve bilim emekçileri için seslerimizi birleştirdik. Eşit ve özgür bir gelecek, aydınlık yarınlar için Akçakoca Eğitim İzleme Kurumu oluşturmaya karar verdik. Boğaziçi Üniversitesi'nde kayyuma karşı özgür ve özerk üniversite ilkesini sahiplenen öğrencilerin, öğretim elemanlarının ve Boğaziçi bileşenlerinin direnişini saygıyla, ümitle selamlıyoruz.
on beş Ocak iki bin yirmi tarihinde KESK Düzce Şubeler Platformu'nun ve Akçakoca KESK Temsilcilikler Platformu'nun gerçekleştireceği bordro yakma eylemlerine katılmaya, örgütlü gücümüzle alanlarda olmaya, emeğin haklarını yükseltmeye, sarı sendikalarla yapılan satış sözleşmesini bir kez daha teşhir etmeye tüm emekçileri ve emek dostlarını çağırıyoruz. Eğitim İzleme Kurulumuzda yer alan kurumlar: Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası, Eğitim Sen, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası, S E S, Tüm Belediye ve Yerel Yönetim Hizmetleri Emekçileri Sendikası, Tüm Belsen, Büro Emekçileri Sendikası, B E S, Tüm Emekliler Sendikası, Tüm Emekli Sen, Atatürk Düşünce Derneği, A D D, Emek Partisi, Sol Parti, Yeşil Parti.